Saadetin hünkârı, gündüzlü pirim, bizi bu dergahtan mahrum eyleme. Sana bağlanmaktır bütün ümidim, bizi bu dergahtan mahrum eyleme. Uymam nefsime de kalmam avara, gelmem huzurunuza yüzlerim kara. Sizden başka pirim kimden umarım çare, bizi bu dergahtan mahrum eyleme. Elif olup notalarda hep gezen, kudret kandilinden okuyup yazan, devin parmağını bağlayıp çözen, bizi bu dergahtan mahrum eyleme.
Allah Allah. Allah Allah.
Dört kitap içinden okunur ismin, Huruf-i Nacidir Muhammed neslin. Arafat'tan İsmail'a koç kestin, bizi bu dergahtan mahrum eyleme. İsmin olur şun alemin aşığı, tekkeyi bekleyen alır keşiği. Bir yanana da hürmetinin aşığı, bizi bu dergahtan mahrum eyleme. Alim dedim pirim buraya geldim, kılmışın namazın orayı gördüm. Her zaman da pirim sana güvendim. Alim sen de bizi mahrum eyleme. Havuzun yakında suyun ılıman, derdimize dermana senden eleman.
Aşağı al, aşağı, aşağı. Allah Allah.
Sana güveniyorum ben de her zaman. Alim dedim pirim buraya geldim, sen de bizi mahrum etme ne olur.
Olmaz.
Çayırın büyük de gelen oturur, kadın olan da kurban getirir. Cümlemizi de muradına yetirir. Alim sen de bizi mahrum eyleme. Elarap köyü de yakındır pire, gelenlerin muradını Sana güveniyorum gönlümde her gün. Cümlemizin muradını ver güzel Ali'm. Daha bu uzun söylemeyle.
Bir de şurayı karıştır. Şöyle çekin ha.
Çayımı bırakayım. Hoş bulduk. Allah'ım herkesin derdinin dermanını versin. Kimselere dert verip de derman aratmasın ya Rabbi. Allah kabul etsin. Lokmalar başına sevap yazdırsın gelenlere de misafirlerimize de ya Rabbi. Allah yavrularımın yavrularını da başaca versin analığı babalığı uzun ömürlü. Allah hepimizin. Hadi anam yeter. Senin de ne muradın varsa versin. Kız bunun suyu çekilmiş bir de kız buraya bak.
İyi de ya. Görevimizi yapıyor.